Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ece Umut, kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta için sizlerden özür diliyorum öncelikle. Pek nereye gidiyorsun?
Annem ne yapıyorsun annem? <laughs> Annem düşeceksin. Heh. Tamam, tekrar başlıyorum. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ece Umut, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizlerden geçen hafta için özür diliyorum. Video çekemedim. Ee, rahatsızdım birazcık. Tansiyonla ilgili problemlerim vardı. Doktora gittim. Bayağı bir yükseldi. Nabzım da bayağı yüksek. İlaç almaya başladım. Pipet coştu. Düşme annem oradan. <laughs> Videoyu çekeceğim inşallah. Ee, o yüzden video çekemedim sizlere. Ama bu hafta yetiştireceğim umarım. Dün de bayağı kötüydüm. Dün video çekecektim aslında. Tadım yoktu hiç. Yine tansiyon, nabız tavan yaptı. Bir de normalde benim tansiyonum düşük tansiyon. O yüzden yükseldiği zaman çok çabuk etkileniyorum. Bugünkü konumuz, <laughs> konumuza gelelim. Yine rat fareleriyle ilgili. Ee, aslında çok fazla bana mesaj gelmeye başladı. İşte nasıl bakıyorsunuz? Neye ihtiyaçları var? Nasıl bir kafes almam gerekiyor? İşte yok saklama kabında bakabilir miyim? Şu kadarcık bir kafeste olur mu? Hamster kafesinde falan gibi bana mesajlar gelmeye başladı. Ve ben olmaz diyorum. <laughs> Yani bakılamaz bu hayvanlara bu şekilde diyorum. Ama ben bakmak istiyordum. Ama ben çok istiyordum. Ya siz çok istiyorsunuz ama atıyorum maddi durumu yeterli olmayan biri çocuk istiyor. Ya tamam istersin de o çocuğun sen geleceğini düşünmüyor musun sonuç olarak? Ee, düşünmen gerekiyor. Hayvanlarda da aynı şey geçerli ki onlar yani iki üç yıl ömürleri var. iki üç yılı da yani onları zindan etmenin hiçbir mantığı yok bence. O yüzden hani bakabilecekseniz, maddi durumunuz yeterliyse eğer, ondan sonra karar verin ve e, neye ihtiyaçları varsa önce ihtiyaçlarını temelde alıp ondan sonra hayvanınızı eve getirin. Yani yine çocuktan örnek vereceğim. Bir çocuğunuz olacak atıyorum ve evde beşiğiniz yok, biberonunuz yok, beziniz yok, hiçbir şeyiniz yok ama çocuk doğdu. Ya şimdi doğduktan sonra bir şeyleri almanın bir mantığı yok. O alana kadar o çocuk ne yapacak mesela? Böyle şeyler geliyor bana. Bugün pipet durmuyor.
Annem ne yapıyorsun annem? Annem ne yapıyorsun annem? Coştum bugün. <laughs> Oo, çok seviyorum ben onu. Ben onu çok seviyorum ben onu. Ben onu çok seviyorum ben onu. O da beni çok seviyor. Biliyorum. Oh.
Tamam, aşk yaşadığımıza göre bir süre.
Ee, size bu şekilde ben şimdi nelere ihtiyacınız varsa hepsini genel bir özetleyeceğim. Rat faresi mi almak istiyorsunuz? Bu videoyu izleyin. İhtiyaçlarınızı belirleyin. Ondan sonra da rat farenizi alabilirsiniz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey bir kafes edinmek. O kafeste şimdi şuralara bir yerlere koyuyorum hemen. Ee, bu tarz kafesler olması gerekiyor. Şimdi bunları gidip de küçük hamster kafeslerinde tutamazsınız. Ee, saklama kaplarından yuva yapamazsınız. Çünkü bir vücut şeyleri çok alerjik yapıya sahip ve o plastik şeylerin içinde o idrar kokusuyla birleşip böyle bunların nefes yollarını tamamen ciğerlerini tıkıyorsunuz. Hiç hoş bir şey değil. Ee, o olmayacak kafesleri de buralara koyuyorum ben şu anda. Yani bu kafesleri almayın lütfen. Böyle kafeslerde rat bakmayın. Üretici değilseniz bunları almayın. Üreticiler zaten o işi maddiyata dökmüş ve hayvanın sağlığını düşünecek durumda değiller. Ya da pet shoplar da aynı şekilde. Adam parasını kazanacak. Aa, bu kafes de olur. Tamam, bunu da al. Bitti. Atıyorum işte su kaplumbağaları için de geçerli. Gidiyorlar plastik kap veriyorlar. Bunu da yaşar yani, öyle bir şey yok. Onu baştan bize söyleyeyim. Üzgünüm, hevesiniz kırılabilir. Aa, ben işte bu kadar basit ve ucuz bir hayvan sanıyordum. Yani e, az miktarda bir para ödeyerek bakabileceğimi sanıyordum diye hevesi kırılanlar olabilir. Üzgünüm ama hevesiniz kırılsa da bu hayvana işkence etme gibi bir zihniyet olamaz yani. Hevesiniz kırılsın ama siz bu hayvanı evinize alıp küçücük bir kafese tıkıp ondan sonra iki üç yıllık ömrünü de zindan etmenizin hiçbir mantığı yok. Sonra e, şuraya bir yere olması gereken kafes ölçülerini yazıyorum, <laughs> tamam mı? E, iki adet rat için standart bir ölçü var. En minimum belirlenmiş bir ölçü. Bu ölçüden daha küçük kafeslerde bakmayın. Rica ediyorum, bakmayın. Niye iki rat? Ratlar yalnız bakılmaya uygun hayvanlar değildir. Lakin bazı durumlarda bu olabiliyor. Atıyorum pipet gibi durumlarda. Ee, aynı anda bir dişi ve bir erkeğe sürekli aynı kafesin içinde bakamazsınız. Sadece doğuracakları dönemde yan yana gelebilirler. Onun için de ayrı ayrı iki kafes almanız gerekir. O yüzden iki dişi ya da iki erkek veya daha fazla sayıda edinmeniz gerekiyor. Pipet e, kardeşi olmadığı için, tek olduğu için ve ben onun yanına başka bir e, türün yavrusunu, yani başka bir annenin yavrusunu koymak istemediğim için ona yalnız bakıyorum. Ama şöyle bir durum var. Pipet devamlı benim bilgisayar masamın olduğu yerde geziyor. Kafesi de direkt orada. Sürekli ben iletişim halindeyim çünkü sürekli evdeyim. E, yalnız kalma gibi bir durum söz konusu değil. Ama ne olursa olsun onların yalnız kalmamaları lazım. Çünkü çok sosyal hayvanlar. Gerçekten şu anda da yerinde duramıyor. <laughs> Coştu bugün, bilmiyorum neden. O da kameraları özlemiş galiba.
Anneciğim ne yapıyorsun anneciğim? Neyse ben yine çok konuşuyorum. Konuşmamaya, konuşmamaya, konuşmamaya unutmuşum hepten artık.
Annem nereye nereye? Dur aşkım. Heyecanlı heyecanlı.
Bence ben pipeti yerine <laughs> koyayım yoksa bu video bitmeyecek. Pipeti yerine koyup hemen geliyorum. <laughs> Evet, pipeti yerine koyduğuma göre geldim geri. Şimdi nerede kalmıştık? Kafeste kalmıştık. Şimdi de şuralara yine fotoğraflar koyuyorum. Bu fotoğraflarda en mükemmel kafes örnekleri. Tamamen her şeyiyle e, paraya bayıla bayıla <laughs> yapabileceğiniz en mükemmel kafes örnekleri de buralarda olacak, tamam mı? E, kafesleriniz bunların dışına çıkmasın. Şimdi şöyle bir durum var. Maalesef ki kafeslerin çoğu Türkiye'de yok. E, kedi kafesi altında satılanlar var ama onların da tel aralıkları çok geniş. Yani bu hayvanların kafası falan, bacağı her yeri sıkışabilir. Oradan kaçmaya çalışabilirler. E, kaç milimetre olması gerekiyordu? Tamam, yanlış söylemeyeyim. on yedi milimetre ve aşağısı e, aralıklarda olması gerekiyor kafeslerinin. Yani standart bir kuş kafesi aralığında, tel aralığında olursa her zaman için daha iyi olur. Anladık. Şimdi sırada e, zemin malzemesinde. Ha bu arada e, uygun fiyata kafes yapmak istiyorsanız eğer ikinci el bir kitaplık alıp mesela e, onun kapak kısımlarından içine oydurup bir marangoza tanıdığınız vesaire bulabilirseniz eğer, bedavaya bile yapabilirler çünkü. Sonra siz oraya çiviyle kafes teli alıp çakarsınız. Ee, çok havadar olmayacaktır yine ama yani bir tık kaliteli bir kafes elde etmiş olursunuz. Hem daha uygun fiyatlı olmuş olur. Çünkü ben pipete e, biliyorsunuz diğer videolarda da bahsetmiştim. E, Trendyol üzerinden bir kitaplık aldım. O kitaplığın üzerine demirlerinin kalınlığı yeterli olmadığı için tekrar ekstra kaynak atıldı. Ondan sonra her bir tarafına, sadece üst tarafı ve alt tarafı hariç tamamen ince tel geçirildi. Standart kafes telinden de ince, kaliteli bir malzemeden yaptırdık ve baya baya <laughs> para bayıldık, öyle söyleyeyim. Neyse, bunu bir geçelim. Ee, zemin malzemesine gelirsek, yani taban malzemesi dediğimiz olay, yani hayvanın tuvaletini yapacağı ya da kirleteceği alan. Şimdi tuvalet kabının ayrı olması e, her zaman için daha iyidir. Yani zemine tamamen bir şey yaymaktansa bir tuvalet kabı edinirseniz, onu da şuraya bir yerlere koyuyorum. E, bu tarz tuvalet kapları yalnız üzerinde teli olanlar oluyor. O teli kaldırmanız lazım. Ratların ayaklarına e, telli bir şeyin dokunmuyor olması lazım. Aynı şekilde kafesin içerisindeki raflar da eğer telliyse onu ya bir polar geçirerek kullanabilirsiniz ya yapışkanlı kağıtlar var. Ne kağıdı diyorlar bilmiyorum, kaplama kağıtları. Onlardan mesela kaplayabilirsiniz. Siler geçersiniz, size de daha rahat olur.
Ee, ben o şekilde kullanıyorum. Raflarım ahşap. Ahşap da bu arada koku yapabilir zamanla. Yani uzun vadeli olmaz yuvanız büyük olasılıkla. Ee, o yüzden kaplamayı tercih edebilirsiniz. Ve o da çok uygun fiyatlar artık her yerde var. Ee, dediğim gibi tuvalet kabını ayrı yaparsanız eğer hem daha az taban malzemesi gidecektir. Hani maddi olarak da size zorluk çok fazla yaşatmaz. Hem de yani koca bir kafesin içinde tamamen tabanının altının talaş temizliği var. Ee, bir de küçük bir kapta tuvalet eğitimi verilmiş. Sadece oraya gidiyor, yapıyor falan. Onu temizlemek var. O daha rahat tabii ki. E, tuvalet eğitimi de vermeyle ilgili falan videoları daha sonra çekerim. Yani detaylı nasıl eğitimler verebiliriz, işte sağlık sorunları neler, işte ne yemeleri gerekiyor, ne yememeleri gerekiyor. Bunu da çok ayrı ayrı detaylı detaylı videolar yapılması lazım. Çünkü e, ratların birçok gıdaya alerjisi var. Birçok şeyden aler-, yani alerjik reaksiyon gösterebiliyorlar. Birçok şeyden çok çabuk hastalanabiliyorlar. Biraz narin hayvanlar. E, ona da o şekilde davranmamız gerekiyor. Taban malzemesine gelirsek, e, ben Marine Confetti diye bir ürün var. Onu şuraya koyuyorum. Bu ürünü kullanıyorum. Nedenini söyleyeyim size. E, çam talaşı başta ben kullanıyordum pipete. Ne yalan söyleyeyim. E, normalde biliyorum çam talaşı birçok ratta alerjik reaksiyona sebebiyet veriyor. Ama yine de gözlem altında tutup deneyip eğer reaksiyon gösterirse onu değiştirmemiz gerekiyor. E, keşke diyorum hani baştan e, hiç bunu riske atmayıp bu ürünü kullansaydım. Ama şükür ki pipette bir şey yok. Böyle hapşırmaya falan başladı, tıkanmaya başladı. Anladım ki talaş dokundu. Hemen Marine Confetti'ye geçtim. Marine Confetti'yi de ben zamanında hamster bakıyordum. Suriye hamsterleri onlarda kullanıyordum. Yine çok memnundum. Hem kokuyu az koku salıyor dışarıya. Hem böyle pamuk gibi bir dokusu var olduğu için hayvana da böyle bir sıcak yuva hissiyatı veriyor. Ee, o yüzden ben onu tercih ediyorum. Hem temizlik açısından da çok uzun vadeli gidiyor. Bir paketi bile çok uzun süre gidiyor. Onu tercih ettim. Bir arkadaşım Bionatura diye bir e, kedi kumu kullanıyormuş. Ondan da memnun. O da yine e, şey değil böyle hani diğer standart kedi kumları gibi değil. Doğal malzemelerden üretilen bir kum. Onu da yine şuraya bir yere bırakıyorum. Ee, daha sonra illaki talaş koyacağım, ben deneyeceğim, alerjik reaksiyon gösterirse o zaman başka bir ürüne geçeceğim diyorsanız da içerisinde karbonat bulunmayan, tozutmayan, parfümsüz bir talaş edinmeniz gerekiyor. Ayrıca içinde kıymık vesaire de olmaması gerekiyor ve Yani birçok böyle tavşanlar, kemirgenler, guinea pigler, hamsterlar için üretilen talaşlarda ben şunu fark ediyorum ki kıymık var çok fazla içerisinde ve ciddi anlamda buram buram kokuyor ve yani parfüm kokusu da değil bu. Hani o talaşın kokusu var ya yoğun. Yani ben bile duyduğumda rahatsız oluyorum. O küçücük bir hayvanın ciğerine kadar ki rahatsız olmasına geliyor olay. O yüzden çok tercih etmenizi tavsiye etmem. Bir de e, pelet olanlar var. Sıkı, sıkıştırılmış talaşlar var. E, onların da çok fazla toz tutanı var. Ben onları kedilerim için de denedim kullandığım zamanında ve hiç memnun kalmadım. Özellikle kediler çok fazla eşelendiği için hepten tozutuyor. Fakat e, yine bunun da bir şeyi olacaktı. İsmini hatırlamıyorum. Yazmamışım da. Ben illa not alıyorum biliyorsunuz biraz unutkan olduğum için. E, onu da yine fotoğraflarını şuralara koyarım. Bu ürünleri de deneyen arkadaşlar varmış, kullanan arkadaşlar varmış. Onlardan öğrendiğim kadarıyla memnunlarmış. Ama şimdi ben kendim deneyimlemedim. Onu başta bir söyleyeyim. <laughs> Ee, siz de hani deneyimlersiniz isterseniz. Sizin tercihiniz dediğim gibi. Hani maddi olarak da neredeyse hepsi birbirine yakın zaten. Hatta yani dediğim gibi Marine Confetti çok daha uzun süre gidiyor bir paketi. Ve e, pet shop'lardan alırsanız daha pahalı. İnternetten en düşük fiyatlı <laughs> olanını genelde gidip alıyorum. Yani siz de eğer imkanınız varsa internetten alın derim. Ben birçok şeyi internetten alıyorum artık. Ha, daha sonra yine benim deneyimlemediğim fakat yabancı sayfalardan öğrendiğim e, at talaşı diye bir malzeme var. Ben at çiftliğinde çalıştım gönüllü olarak. Oradan da biliyorum. Böyle onlar yumuşak oluyor ama e, kıymık da yok. Böyle nasıl anlatayım size, ağaç yaprağı gibi bir talaş. Yine onu da buraya bir yere koyarım. Ee, şöyle bir şey var. Açık kiloluk olarak satılan yerler var ama alıp deneyimlemediğim için bilmiyorum ne kadar o görseldeki gibiler. Hani bir marka altında yok. Marka altında olanlar da hani toptan satış yapan sayfalar var. Sonuçta at talaşı diye geçiyor. Kilolarca alınıyor normalde. Ve hani özel şeyler alır. Normalde balya atarız falan. Ee, onun dışında ta, hani ta, zemin malzemesi, taban malzemesi olarak bunları söyleyebilirim. Hani siz belki vardır hani çevrenizde o at talaşı ile ilgili işte tanıdığınız vesaire temin edebileceğiniz yerler. Onu da tavsiye ederim. Çünkü yabancılar falan çok fazla kullanıyor dediğim gibi. Fakat yine diyorum ki tozutmayan ve kokusu olmayan, ayrıca kıymık bulunmayan bir taban malzemesi olması gerekiyor. Şimdi gelelim ki yatacağı yerlere. Yatacağı yerlere böyle ip çekiği olan, yani nasıl anlatayım? İp dolanabilecek, o kumaş ısırdığında ya da parçalarsa eğer, ki bazen yapabiliyor. O ip böyle tek tek, yani o kumaş ip ip ayrılmaması lazım. Çünkü o zaman boğazına, ellerine vesaire dolanabilir. Boğulabilir, parmakları kangren olabilir. Siz fark etmeyebilirsiniz. Hiç iyi olmaz sonuçları. Tercihim polardan yana.
E, plastik kapları var mesela pipetin yuvasında. O plastik kapları, o genelde mutfak şeyleri, organizerleri falan diye geçiyor, düzenleyicileri. E, beyaz oluyor ya da işte gri oluyor, krem rengi oluyor falan. Onların da fotoğraflarını şuralara koyayım bari, anlatamadım. Onlardan pipetin yuvasında var. Onların içine ben polar koyuyorum. O kendi giriyor, uyuyor, işte kendi kafasına göre yerlerini değiştiriyor falan. Takılıyor öyle. Ben de size hani tercihim polardan yana olur. Yattığı yere koymak için. Ondan sonra bu polarları bu arada her defasında atmanıza falan gerek yok. Ben e, temizleyeceğim zaman yenisini işte parça parça ayırdım, böyle metrelik kumaş pazarlarında falan oluyor böyle artık kalan kumaş diye daha ucuza. O şekilde temin ettim. Kestim yattığı yerlerin boyutuna göre. Sirkeli suya basıyorum, böyle hafif sirkeli bir suya. Ondan sonra çıkacağı zaman da ya el deterjanıyla ya hayvan şampuanıyla yıkayıp kurutuyorum. Ondan sonra işte dönüşümlü değiştiriyorum. Sonra oyuncaklar geliyor sırada. Ee, bolca oyuncağa ihtiyacı var ratların. Gezim, özellikle benim mesela pipet geceleri çok aktif. Hani arkadaşım var, o söylüyor mesela işte yirmi dakika uyuyorlar, otuz dakika koşuyorlar falan zaman zaman. Pipet neredeyse tüm gün uyuyor. <laughs> Arada bir coşuyor ama gece ben bu ışığı bir kapatıyorum, bir yatağıma yatıyorum, beni bekliyor sanki. Sonra parti veriyor, yani <laughs> resmen parti veriyor. Aralıksız koşuyor, oynuyor bir şeyleriyle sürekli. O yüzden e, bir çark edindim ben pipete. Şuraya da koyarım çark örnekleri. Zaten iki tane var e, ratlara kullanabileceğiniz boyutta. Hatta bir tanesini ben bulamadım. E, sat, satılacak bir yer, yani satın alabileceğim bir yer. Yani hepsi tükenmişti. Diğerini zaten biliyorsunuz, Trixie'nin çarkları yirmi sekiz santim olması lazım. yirmi sekiz santimlik çarkları bir tek o var. Daha aşağısında bir çark rat için pek uygun değil. Şimdi ben pipette biraz geç kaldım. Biraz daha yavruyken almam gerekiyordu alışması için. Şu an tedirgin oluyor. Böyle bir giriyor içine, bir iki adım atıyor, ondan sonra çıkıyor. Arada bir yaptı bunu. Son zamanlarda hele hiç yapmıyor. Süs <laughs> olarak duruyor çark yuvasında. Onun dışında hamaklar, tüneller, ondan sonra çıngıraklı toplar, ondan sonra işte kedi topları, böyle değişik kedi topları falan var onlardan. İşte papağan tünekleri şeklinde halatlar, pimpon topu dolu bir sepet. Ondan sonra şu e, bir markanın var hatta, standart şal askısı diye geçiyor, yuvarlak yuvarlak. Onun da fotoğraflarını yine buraya koyarım. Onu mesela koyuyorlar, çok güzel oluyor, aralarından falan geçiyorlar. Hatta ben onun farklı bir versiyonu kendim yapmıştım. Fakat yerini değiştirmem lazım. Tepede olduğu için hiç onunla muhatap olmuyor.
Ondan sonra işte kuş oyuncakları mesela. Yani kemirdiğinde ona zararlı olmayacak biraz doğal malzemelerden olursa çok daha iyi olur. Fakat evler, ev tipi, yuva tarzı şeylerde de ahşap kullanmanızı önermem. Eminim bir hafta içinde leş gibi kokacak, hayvan da kirlenecek ve mite vesaire oluyorlar, mite oluyor, pire oluyor. Hep bunlardan dolayı da artacaktır. Ee, o yüzden plastik kullanmanızı ve zaman zaman ıslak mendille, sirkeli, beyaz sirkeyle suyu karıştırıp o şekilde temizlemeniz en doğrusu olacaktır. Ee, işte kemirme oyuncakları kullanabilirsiniz. Kemirme, doğal kemirme şeyleri oluyor. Dalları oluyor. Mesela ondan ben koyuyorum pipete. O çok hoşuna gidiyor onlar. Ondan sonra unutmayayım diye not aldım. Suluk. Suluk önerilerini de yine şuralara koyuyorum şu anda. Suluğu olabildiğince geniş, büyük olsun. Bir. Ee, az damlattığından emin olun. İki. Bu suluklarda çok büyük bir sıkıntı. Çoğu damlatıyor kendi kendine ve ben hamster aldığım dönemde kafayı yiyecektim artık. Bir bakıyorum suyun yarısı kendi kendine gitmiş. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Çok şükür pipet aldığım sulukta böyle bir sıkıntı yaşamadım. Ratlar çok fazla su tüketen hayvanlar ve suyunu mutlaka ara ara tazelemeyi unutmayın. Her zaman bir su bulundurmayı unutmayın. Ekstra bir de bir papağan yemlikleri var. Şöyle demirle asılıyor. Yine onun da fotoğrafını koyayım şuraya. Ee, bu yemliklerden alıp kafesin bir yerine tutturup hani içine düşmeyeceği şekilde, zaten düşmezler de. Ee, onun içerisine de su koyun. Çünkü gidip bazen oradan da içmeyi seviyor. İşte suyla oynamayı, hatta ben bezelye haşlıyorum, suyun içine atıyorum. Suyun içinden kendi tek tek toplayıp yemeyi de çok seviyor. Bu şekilde de verebilirsiniz. Ee, yem kabı zaten standart bir tane olacak. Ağır bir yem kabı olursa iyi olur. Çünkü elleriyle tutunuyorlar ve lap diye hepsi dökülüyor bu sefer yem kabından. Hiç hoş olmuyor. Böyle seramik tarzı yine şuralara koyuyorum ya da evde herhangi bir seramik kase olabilir, küçük bir şey, işte kuru yemişlik gibi falan. Onlara yemlerini koyarsınız. Yem de bir şuraya <laughs> bir buraya yine bol fotoğraflı bir video olacak. Koyuyorum. Türkiye'de bu iki yem dışında yem veremiyoruz. Üzgünüm ama diğer yemler ratlara yaramıyor. Özellikle yonca ve yeşillik, yani kuru ot dediğimiz karışımlar asla verilmiyor. Ve bunlar bazıları e, yemlerin içinde de olduğu için veremiyoruz. Çünkü alerjik reaksiyona sebebiyet veriyorlar. Bir sürü daha iç hastalıklara sebebiyet verebiliyorlar. O yüzden bunları, sadece bunları önerebilirim size. Ben de şu anda e, Versele Laga'nın o yemini, müsli, crispy neyse işte o, onu kullanıyorum pipette.
Memnunum, bir sıkıntım yok. Zaten ona ek olarak başka gıdalar da veriyorum. Şimdi bu gıda videosu <laughs> değil. Bu temel ihtiyaç videoları. Ondan sonra köpek, köpek bisküvisi veriyorum. Ee, ara ara böyle ayda bir ya da iki, o da yarım yarım bölüp mesela bir tanesini. Çünkü çoğu büyükler. Ee, onun dışında kurutulmuş elma, kurutulmuş meyve karışımları var. İşte onlardan veriyorum. Ee, kuru sebzeli makarnalar var böyle renkli renkli. İşte hatta onun böyle hayvancıklısı vardı falan, ben onu aldım. Çok hoşuma gitti görüntüsü. Böyle gece oldu mu çıtır çıtır başlıyor zaten. Özellikle dişlerini uzamaması için kuru makarna çok önemli. Evet, dozajını kaçırmayın, karbonhidrat fazla ama o da birazcık dozajını ayarlıyor. Yani e, abartı bir derecede gidip sadece kuru makarna yemiyor. Gidiyor yemin de yiyor, makarnasını da yiyor falan, o şekilde hallediyor kendisi. Ee, şimdi hepsini bir araya toplarsak. Ya ben rat almak istiyorum, rat alacağım, ne yapacağım şimdi, ne almam lazım falan. Türkçe kaynak yok, zart yok, zurt yok vesaire yok artık. <laughs> Artık var ne ihtiyacınız varsa. Kafes alacağız bir. Taban malzemesi alacağız iki. Bu arada taban malzemesi dışında kafesiniz çok büyükse ekstra bir de eşelenme kabı alabilirsiniz. Onun içine de Hindistan cevizi torfu kullanabilirsiniz. O Hindistan cevizi torflarını da şuraya koyuyorum. Ee, onu da su, suda bekletiyorsunuz. Kabarıyor, şişiyor, bayağı büyüyor falan. Onu bir böyle değişik bir kaplar aldım ben. Erzak kabı mı diyorlar, ne diyorlar, öyle bir şey. O erzak kabını da <laughs> göstereyim şurada. Onun içine koydum. Böyle ağız kısmında bir yuvarlak bir yeri var döndürülen. Oraya böyle bıçağı ısıtıp ben kestim. O delikten girip çıkıyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Hem etrafa da dağıtmıyor. O da var. Gidiyor arada yemeklerini falan içine saklıyor falan. Arada kontrol etmeyi unutmayın. Küflenebilirler. Eğer hani haşlayıp yumurta falan verirseniz sakat olabilir. Ama eşelenmeyi orada çok seviyor. O yüzden tavsiye ederim. Ee, ne dedik? Kafes dedik. Taban malzemesi dedik. Eşelenme kabı dedik. E, yatabileceği plastik kaplar dedik. Onların içine polar. E, oyuncak olarak işte çark alınabilir, kuş oyuncakları alınabilir dedik. E, temizlik malzemesi olarak beyaz sirkeyle suyu karıştırıp silebiliriz. Islak mendil fakat parabensiz ve alkolsüz e, ıslak havlu diye geçen bir ürün var. Onu kullanıyorum ben. Hem çok uygun fiyatlı. E, onu kullanıp onunla kafesi silebilirsiniz. Suluğu, su kabı, yem kabı, yemi, <laughs> kuru meyveleri e, ve köpek bisküvisi. Temelde almanız gereken şeyler bu. Gerisi artık sizin hayal dünyanıza kalmış. E, kafesi ne kadar çıvık çarşısına <laughs> çevirebilirseniz çevirebilirsiniz. Sadece ona zararlı olmayacağını düşündüğünüz malzemeleri almayı unutmayın. Çok fazla kimyasal içeren ya da çok fazla e, küçük parçası olan onun boğazına kaçabilecek falan şeyler alıp koymayın rica ediyorum.
Ee, bu kadar. Pipetçik ne yapıyor? Pipetçik uyuyor herhalde şu an, göremiyorum. Yani köprü falan alabilirsiniz, bu tarz şeyler işte. Ben zaten fotoğraflarını bol bol koyacağım bu videoya. Başka şekilde anlatmam mümkün değil. Link versem hangi birini vereyim yani. Bir de e, <laughs> hiçbir şekilde sponsorluğum vesaire yok şimdi. Sitelerde en ucuz olanı siz bulun artık, ismini falan yazıp. Fotoğraflarını zaten koyacağım. Aşağıya da olmazsa hani neyin ne olduğunu gene bir bilgilendirme olarak yazarım sizlere. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bayağı elimden geldiğince enerjik anlatmaya çalıştım ama yine çok konuştum biliyorum. Kısa kesemiyorum. Ben de öyle bir sıkıntı var. Beni ya dinleyeceksiniz ya <laughs> dinlemeyeceksiniz. Ya çok seveceksiniz ya nefret edeceksiniz diye. Ee, öyle. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.